Çayımı demledim ve kendime şöyle beyaz peynirli bir tost yapıyorum. Çocuklarıma yemeği yaptım, yedirdim. <laughs> Ama gel gelelim kendim yemek yemiyorum. Çay kahvaltı canım istedi yani. Tostla çay. Yapacak bir şey yok. Ben biraz kahvaltıcı. Bugün kuru fasulye, pilav, turşu çocuklarıma özel misler yaptım. Kendime de tost yapıyorum. Aslında bir çay koysak iyi olur burada. Tost olurken bir çay da içsem ben nasıl olur? Süper olur. Çaydanlığımızı da alalım. Kaynaya kaynaya çayın altında su kalmadı. Ben burada videoları yaparken siz de <laughs> oturma odasında ancak videoları, yorumları cevapladım. Mutfağa geldim. Şöyle ilave yapalım çaydanlığımızdan, ötekinden ona kaynatılmış sudan. Tostum da oluyor bu arada. Hmm, mis mis. Bana göre en güzel yemek bu. Ben biraz çaycı kahveci. Çay kahve ile gün geçiyor. Bana soruyorlar onca yemekler yapıyor, nasıl kilo almıyor? İşte bunların sayesinde demek. Bütün gün kaç çay kahve içersek şu anki kilom iyi. Biraz aldık ama o kadar idare eder. Eskiden daha kiloluydum ben. Çok kiloluydum. En fazla çıktığım kilo doksan üç kiloya çıktığımı bilirim. Şu an yetmiş altı kilodayım. Ama rejim yapıyorum derseniz yapmıyorum. Böyle videolarla oyalanıyorum. Çay, kahve, o bu derken yemek yemeyi unutuyorum.
Sabah bismillah kalktığım zaman zaten ilk işim temizlik. Temizliği bitiriyorum. Bir kahve içiyorum. Aha, sakın taşmayasın geçen günkü gibi. Patladı, ödüm koptu. Aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Biraz geri çekileceğim. Tostum da beyaz peynirli. Üzerine de sıvı yağ. Başka bir şey koymama gerek yok. Ben burayı niye açtım şimdi çekmeceyi? Onu da anlamış değilim. Ne için açtığımızı da bir, bir bilsek ya, bunu alalım. Elimizi yakmadan. Tostun çekimini de burada yapacağım. Şimdi ötede televizyon seyrediyor. Onu rahatsız etmek istemiyorum. Bu da günün son videosu olsun. Bugün bayağı bir video çektim sizlere. Peynir eriyor herhalde, ses gelmeye başladı. Ee işte bak. Yağlı peynir oldu mu hiç fark etmiyor yani. Kaşarı aratmıyor. Ve şunu fark ettim. Üzerine sıvı yağ sürdüğümüz zaman daha güzel oluyor tost. Çayım da çok güzel olmuş. Hani gel de içme, gel de içme. Şuradan bir tabak alalım. Tabaklarım hepsi makinede. Bunlar da çok yukarıda, alamam şimdi, buna koyacağım. Makinem de bitmedi daha. Kurutmada. Bu da gece kahvaltısı. Bana özel. Ve şimdi her şey orijinal olduğu gibi sıvı yağımı da sizlerle birlikte süreceğim. Yani özel hazırlık yok. Neyse o. Ama bir tane ufak tabak alsam iyi olur şimdi. Olmaz böyle de. Neşkom bugün camlarımı sildi, aynalarımı, televizyonlarımı, dolaplarım kaldı. Dolaplarımı da bir dahaki gelişimde yaparım anneciğim dedi. Şöyle biraz sıvı yağ koyalım. Ve tostumuza bakalım.
Bak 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 bak. Bak şu güzelliğe bak. Şöyle peyniri alalım. Erimiş. Ve sıvı yağ sürelim. Tost makinesi battı. Sıkıntı yok, temizleriz. Neyi temizlemiyoruz ki koca gün? Her şeyler temizleniyor. Ağız tadıyla yiyelim. Makinede baştan bir kızıyor böyle, sonra yapmıyor bir daha. Bir yapımlık tost makinesi mi diyelim biz buna? Bozuldu herhalde. Unuttum bak onu. Damadım Apo'ya göstermeye. O kendi elektrikçi. Her şeyden anlıyor. Aslında çayı alıp balkona çıksaydım ama karnım acıktı artık. Şeker düşmesin. Saat on bir on ikiye geliyor. Ben daha bir kahvaltı ettim Neşkom'la. Onunlayım. Daha yemedim. Onları doyurdum hepsini. Anneler öyle işte. İlk önce evlatlar. Hı, makinem son bitiyor artık bak. Ben bitiyorum, yerleştir diyor ama seni yerleştirecek hal kalmadı. Yarın sabahı bekleyeceğim. Hem gece ses yapmayalım komşulara. Tangurtu tungurtu. Yarın ola hayır ola sabah bismillah makinemi yerleştiririm. Şu an sıcak sıcak tostumu yiyeceğim. Hı, hı, hı. Şöyle peyniri uzayan bir tost. Mis mis olmuş. Biraz daha tutalım. Bak peynirler erimiş içinde. Yağlı peynirle yaptığınız zaman tostu kaşarı aratmıyor yani. Yani evde peynir de yoksa bizde çözümler bitmez. Sıvı yağ, salça sürün. Yine lezzetli, yine lezzetli. Önemli olan ağız tadı, huzur. O yok, bu yok demiyoruz. Ne varsa onu yapıyoruz. Bugün çaydanlıklar çift. Apo da çay seviyor. Büyük çaydanlıkları demledim bugün. İçtik onunla. Neşkom'la da Türk kahvelerimizi içtik. Nescafe'mizi içtik. E ben de iştah kalmadı tabii bu arada.
Ben de gece on iki oldu. Şu an yorumlara cevap verdim, videolara. Alacağım. Çayımı, tostumu açacağım. Videolarımı seyredeceğim. Bugün sizinle paylaştığım videoların daha hiçbirini seyretmedim. Ancak böyle yemek yerken kısmet oluyor seyretmeye. Bak bak. Bildiğin kaşar gibi. Bak aynı dediğim gibi bir kere tost makinesi kızıyor, ikinciye bir daha yok. Yeter artık ama. Olsun bu tost. on dakika oldu, bak kapamadım videoyu. Bizim Mis Kafe'de var büyük tost makinesi. Oğlum tost yapmaktan vazgeçti orada. Anneciğim getireyim diyor ama nereye koyarım ona, yer kocaman. Onda olan tostlar hiçbir şeye benzemiyor tabii. Ben de musluğun üstünde ıvır zıvır sevmem. Buraya koyduğum zaman yer kaplar. Ben hemen tost makinamı soğudu mu temizliyorum, kaldırıyorum ortalıktan. Tezgahın üzerinde bırakmam hiçbir şeyimi. Öyle bana dağınık dağınık geliyor gözüme. Evet, bu kadar. Daha fazla beklemiyorum bu makineden. Çünkü bir defa kızıyor ve bir daha da o ısıtmıyor. İşte bu kadar oldu. Çok şükür diyelim. Ve ne yapıyoruz? O açık kalsın. Tostumuzu alıyoruz. Şöyle erimiş peynirle çayımı da alıyorum ve üstüne ilave ediyorum. Oturma odama gidiyorum. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.